Bugün birkaç şeyini seçiyoruz. Açalım. Açılmıyor. Tamam. Bir tane seçelim. Seçildi. İyi, çok tatlı. Yerim ben seni. Çok tatlı ya. İngilizce biraz okuması zor. Efekt seçiyoruz. Bu efekt şeyi. Sesim gitti. Bu efekt videosu. Başka siz de seçebilirsiniz. Ne efekt yapayım? Binayı kart geldi. Kaydediyoruz. Dokunayım mı? No. Yorumlara yazın başka hangisini yapayım? Başka hangi efekt yapayım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'tayız. Haydi. Tavuklar uçuyor. Minecraft'tayız. Ay tavuk gözüktü. Gidelim şöyle şöyle. Minecraft'tayız. Minecraft oynuyoruz. Tavuk. Buldun mu? Hey, ne haber tavuk? Kaç lan şu köyden. Beni hapsediyorlar. Ne kadar kuzenim var? Şöyle çekelim. Ay şu küçük kuşları çekelim. Nasıl? Ay şu kuşları. Aa, çok güzel. Arkadaşlar nasıl yoruma yazın bunu. Kaç tane kuzenim var da yapacağım. Kaç tane kuzenim var? A B C one one. Arkadaşlar benim bin dört yüz sekiz yüz tane kuzenim var. O yüzden böyle. De. Aa, bu çok güzelmiş. Pırıltı efekti. Hey Noel Baba, sen beni yenebilir misin? Yenerim. Yen bakalım da görelim. Aa, yenemiyor ki, yenemiyor ki Noel Baba. Ha. Oh, ne oldu? Bir daha yarış yapalım. Bu haksızlık, sen hile yaptın. Hey Noel Baba, yeniden yenemezsin ki beni. Yeniden neden yaptırdın ki? Noel Baba, Noel Baba şıkıtı seni. Ha ha ha. Yendim seni. Ha. Disco, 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 disco. Disco, disco. Arkadaşlar bu bayrağı bilenler yoruma yazsın. Burada da benim kitaplarım var. Bakın çok okurum ben bunları, çok okurum. Bak. Bakın arkadaşlar. Tabii ki de okur muyum? Bak tabii ki de okur muyum? Evet tabii ki de çok güzel okurum. Bay bay. Abi sen.